Dım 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 dıpı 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 dım. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz yeni bir videoma. Şu anda gördüğünüz üzere zaten vlog kamerasıyla bir video çekiyorum. Bu videonun da amacı ve zaten ne olduğunu tahmin etmişsinizdir de işte oda vlogu klasik. Abi bu videoyu çekmeden önce şu eski oda vlogumu izledim. Kamera şu açıdan şöyle alıyor. Arkadaşlar hepinize merhaba falan filan. İşte burada bu var falan filan falan filan. İşte gördüğünüz gibi böyle. Dedim Necati, gel güzelce oturup değerlendirelim şunu. Bak bu böyle olmayacak gibi dedim. Hem odamı değiştirdim. Bu vlogu da çok istiyordunuz. Hem de güzel, doğal olsun dedim. Bu arada odamda da hiçbir şey toplamadım. Kalktım bilgisayarın başından, geldim, kamerayı aldım. Dedim buraya artık bir nokta koymak lazım. Fazla muhabbete geçmeden, sözü de uzatmadan odama dönüyorum. Fazla uzun olmasını istemiyorum. Kısa kısa her şeyden bahsedip geçeceğim. Bir önceki oda vlogunu sağa sola koyarım. Bir yerlerden ulaşabilirsiniz linkine. Tam detaylı olarak anlattığım şeyler orada var ama zaten detaylı anlatılacak. Sizin için önemli olan yer şurası. Fazla diğerlerine değinmeyeceğim. Hadi o zaman kamerayı çeviriyorum ben. Şimdi hacı odaya buradan giriyorsun. Selamünaleyküm Necati falan filan. Şurada şöyle kıyafetlerimi koydum bir. Mobil diyorum yalnız. Mobilya. Burada böyle üstünde masası işte. Klasik şeyler. Deodoranttır. Burada mouse'un ne işi var bunu da bilmiyorum. Ama giveaway vesaire var. Bilmeyenleriniz varsa Facebook'ta girsin. Başa tutturduğum bir gönderi var. Oradan direkt giveaway katılabilirsiniz. Büyük ihtimal ben bu videoyu yayınladığımda hala giveaway çekiliyor. Yani sürüyor olacak. Mesela bu neymiş? Bak, saçımı açmak için kullandığım bir şeymiş. Duştan çıktıktan sonra. Bunlar kardeşimin odasından mı geldi bilmiyorum. Tarağım, saatim falan filan. Klasik. Kameranın kutusu, projeksiyon, hoparlör, Formula 1 çantası ne alakaysa. Bla bla bla. Önceki vlogdan hatırlarsınız belki. Şurada gördüğünüz şu kısmın ortası. Bunlar da parçaları. Bunu böyle ayırdık, kestik. Daha doğrusu bağlantısını, vidalarını falan söktük. İşte klasik. Böyle özellikle bir şey yok. Buradaki fotoğraf albümleri var. Burada ekipmanlar var. Boş boş duran giveaway yapılacak. İşte klasik. Ivır zıvır yani. Ne bekliyorsun abi? Yani bakar mısın ne çıkıyor şuradan? Ne çıkıyor? Daha ne diyeyim ki?
Yine ekipmanlar vesaire falan filan. Burada fazla karıştırmıyorum. Fazla karıştırmıyorum. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şunların üstünde klasik şurada bir mikrofon kutusu var. Burada bla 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 dosyalar falan, yine bir ıvır zıvır. Orada 34 ekran attıramadığım babama senelerce bizim orada duran televizyon Sony'nin, yani ne değilsin ne desem bilmiyorum. Burada en sevdiğim yatağım. Şurada yazların vazgeçilmezi mükemmel icat. Şimdi bu yatak normalde böyle. Yatak başının orada olması gerekiyor. Fakat şöyle bir sorun var. Yatak başı burada. Çünkü odaya sığmıyor o şekilde koyarsak. Kalorifer falan var. Olmuyor. Şimdi yatmak istediğim zaman böyle yatıyorum. Eğer bir video veyahut da yayın, dizi, film falan filan derken mükemmel bir icat. Yatak başı orada acı. Yaslanıyorum oraya. Monitörü ters çeviriyorum. Selamünaleyküm, my name is Necati Zeon Akaçay oluyor. Şimdi burada şöyle kıyafetlerimi astım. Mükemmel icat. Orada yine donlarımın, çoraplarımın olduğu şey. Kapı çalıyor, ne alaka? Bakan mı hacı? Şurada top mop. Abi şu kablolar çok sıkıntı. O ne oldu kameraya? Dur. Tersi döndü kameranın. Heh. Şurada gördüğünüz üzere kablolar her tarafta abi. Kablolar her tarafta. Kablolar hayatımızda her taraftalar. Bizi büyülemiş şekilde. Ama çalma artık kapıyı. Bizi büyülemiş bir şekilde her tarafta kablolar. Gördüğünüz üzere bunlardan kurtuluşumuz yok. Onun dışında şöyle giriş yapıyorum benim mekana kankalar. Şurada benim kardeşimin hazırladığı tatlı mı tatlı bir doğum günü posteri. Kulaklığım, direksiyonum, oradaki pedalım, koltuğum, PlayStation'ım, yazıcım, hoparlörüm, çöp kutum, oyunlarım, monitörüm, peçetem, oyun, klavye, mousepad, mouse'lar her tarafta var. İkinci monitörüm, kameram, cüzdanım, klasik şeyler. Onun dışında burada bir laptop var. Burada Elgato var. Şurada ne var? Şurada.
Burada bir tane joystick'im var. Burada Logitech'in yeni mousepad'i var. Bunu daha geçmedim kullanıma. Orada duruyor. Değiştireceğim ama. Orada yine kulaklık var. Burada böyle ıvır zıvırlar, dosyaların falan bulunduğu bir şey var. Kalem, yine parfüm falan filan. Burada telefon koruma şeyleri. Şurada mükemmel bir araba var. Onu da yine kardeşim bana hediye etmişti. <clears throat> Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ufak bir kesinti oldu. Zaten videoda da büyük ihtimal anladınız, kapı durmadan çaldı vesaire. Devam ediyoruz hacı. Şimdi buralar çok dar abi bak. Fazla hareket edemiyorum gördüğünüz üzere. Sadece koltuğuma oturup buradan devam ediyorum. Şurada green screen'im var. Zaten biliyorsunuz bunu. Arkamı silmek için kullandığım kameralarda, videolarda, yayınlarda falan. <clears throat> Olay şu, laptop neden var derseniz, laptop'tan ben yayını veriyorum. Bu alet sayesinde bilgisayarımdaki, ana bilgisayarımdaki görüntüyü alıyorum. OBS'te video kaydederken işlemci bütün yük buna biniyor. Fakat oyunumu ben bu bilgisayardan rahat rahat oynayabiliyorum. Böyle mükemmel bir teknolojiyle yayınlarıma ve videolarıma devam ediyorum. Şurada, buralarda bir şey yok aslında. Hani ıvır zıvır abi, hiç açmaya bile gerek yok. Pasaportum bile orada. Şurada evraklar, dosyalar falan var. Klasik. Şurada Guitar Hero'nun gitar şeyi var. Darren'ın çalma muhabbeti. Ta PlayStation 3 zamanından. Şurada yine hoparlör, klavyenin bir parçası. Orada figürler. İşte yok en iyi canlı yayıncı muhabbet ödülü. Burada eskiden kalma kitaplar. Ta baksana iktisata giriş. Aa, onlar eskiden kalma değil. Bunlar üniversite kitapları. Okudum. Orada ışık var. Burada fan var. Zaten gördüğünüz ve bildiğiniz şeyler büyük ihtimal. Ortamım bu şekilde arkadaşlar. Çok merak edenler için. Bütün yayınlarımı, videolarımı, yaptığım bütün içerikleri şu oturduğum alandan üretiyorum ve üretmeye devam ediyorum diyebilirim. Siyah perdeye sorarsanız neden siyah perde? Ben gün içerisinde video falan çekerken green screen'e yansıdığım ışık maalesef gün ışığı olunca benim buradaki yukarıda ayarladığım ışıklardaki dengeyi bozabiliyor. O yüzden video falan çektiğimde şu siyah perdelerin olmazsa olmaz diyebilirim. Hani kesinlikle olması lazım. Yoksa onlarsız yapamam. Şu arada gördüğünüz var ya bak. Dur bak, görebiliyor musun bilmiyorum ama siyah. Bak şurada şey var. Tam göremezsiniz ama bir ara böyle gösterdiğim çok renkli bir tane sembol vardı. İlk odamı yaparken daha yayında yapmıştım hatta.
O var. Onu da artık nasıl kullanacağım bilmiyorum ama bir türlü kullanacağım. Çok merak ettiğiniz güzel tatlı mı tatlı ortam arkadaşlar. Burası. Buralarda vakit geçirip zamanımı harcayıp içeriklerimi üretiyorum. Şöyle 1, 2, 3 yaptım. Kameram bana dönsün. Şöyle uzaktan bir bakış yapalım. Kapının olduğu yerdeyim şu anda. Odama girince arkadaşlar böyle bir odayla karşılaşıyorsunuz. İzleyip desteklediğiniz ve şu anda benim kanalıma abone olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Eğer hala abone olmayan varsa çok şey kaçırıyor. Yorumlarda zaten belirtirsiniz. Neco Ego altını çizerek söylüyorum. Bu videoyu da beğenirseniz özellikle bu kamerayla vesaire sadece oda vlogu değil de ilerleyen zamanlarda başka vloglarda düşünüyorum. Onların da gelmesinde abi gelsin, okey onay veriyoruz diyebilirsiniz. Klasik şeyler, beğen, yorum yap, paylaş, destek olursan çok teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursan her gün ama her gün yeni gelen videolardan haberdar olabilirsin. Umarım istediğiniz olmuştur. Soru cevap vlogu yolda. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.